Deha dizisinden muazzam bir fragman videosu geldi ve aynı zamanda dizinin yayın tarihi de nihayet belli oldu. Ay Yapım'ın kısa zaman önce final yapan başarılı projesi Yargı gibi pazar günleri yayınlanacak olan dizi, 22 Eylül günü ilk bölümüyle seyirci karşısına çıkacak. Yayınlanan fragman diziden ziyade film kalitesindeydi ve bu yüzden de sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Şimdi bu videoda sizlere fragmanın analizini ve gördüğümüz detayları paylaşacağız. Videoya başlamadan önce fragmanı beğenenler ve Deha dizisinin başarılı olacağına inananlar, kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçekten bizimle aynı fikirde olan kaç izleyicimiz var öğrenmek istiyoruz. Öncelikle fragman bizlere birçok konu hakkında bilgi verdi ve bunlardan en önemlisi Devran'ın hem iyi hem de kötü bir tarafının olduğunu izleyecek olmamız. Bir matematik dehası olan Devran, binlerce insan önünde formül ispatı yaparak kendisini Türkiye'ye tanıtacak. Matematikle uğraşan ve bilim yapmaya çalışan Devran'ın iyi tarafının aksine bir de kötü tarafı da fragmanda gösterildi. Matematik zekasını kumar masasında da kullanacak olan Devran'ın hayattaki birinci amacı babasından intikam almak olacak. Taner Ölmez'in canlandıracağı Cesur karakteri de Devran'ın üvey kardeşi olacak ve İskender tarafından dolandırıcı olarak yetiştirilmiş ve kılıktan kılığa giren bir karaktere hayat verecek. Son sahnede Cesur, İskender ve Devran'ın aynı masada kumar oynayacakları sahneyi ise şimdiden iple çekiyoruz. Devran'ın babasından dolayı kendisinin de öyle olduğunu düşünen Esme'nin annesi, kızını Devran'dan uzak tutmaya çalışsa da Devran ile Esme'nin aşkı diziyi farklı bir boyuta taşıyacak. Şimdiden belirtelim ki Türk televizyon tarihinin en kaliteli projelerinden birisi bizleri bekliyor ve biz de tüm sezon boyunca Deha'nın analizleriyle bu kanalda olacağız. Videoları kaçırmamak adına kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.